Merhaba. Yine zamansız bir su falıyla sizlerle beraber olmak istedim. Şu anda başlıyorum yorumlamaya. Ben çok güzel yeşil bir ışık görüyorum suyun içinde. Yani hayatınız böyle bir ateş çemberinin içinden geçiyor olabilir. Bu sıra böyle bayağı bir zor koşullardan geçmiş olabilirsiniz, maddi manevi, ama kutsal güçlerin gerçekten yardımı sizinle. Çok önemli işaretler alacaksınız. Birçoğunuz böyle ruhsal açıdan çok fazla boyut atlamış. Yani yükseliyorsunuz ruhsal açıdan. Bu çektiğiniz sıkıntılar da sona eriyor. Yani geçmiş hayatınızda, çocukluk hayatınızda böyle unuttuğunuz bir şey olabilir. Çok önemli bir şey yaşamışsınız. Bugünlerde onu hatırlayacaksınız. Kaybettiğiniz bir şey tekrardan sahip olacaksınız. Böyle derinlere attığınız bir yaranız olabilir. Yani kimseye anlatamadığınız bir derdiniz. Hani sadece içinize saklamışsınız. Kendinizle baş başa kalınca böyle unutturmaya çalışıyorsunuz kendinizi ama bazen kendinizle baş başa kalınca hatırladığınız bir şey olabilir. O da şifalanacak. Siz ne yaparsanız yapın kendinizden hani kaçamazsınız ama hiçbir şekilde kendinizi suçlamayın, cezalandırmayın. O duygunun o an yaşanması gerekti diyor burada melekler. Şifalanıyorsun. Böyle unutmuş olabilirsiniz. Geçmişte arkanızı döndüğünüz biri ya da siz böyle şans vermediğiniz birisi sizi düşünüyor. Ya da, yani bir kişi var. Bu insanın belki varlığından haberdar değilsiniz ama size karşı büyük bir aşk beslemiş. Yani yıllarca hani unutmamış. Böyle hani umutsuz bakmış arkanızdan. Hani kendini bile açmamış size. Uzaklaşıp çok çok uzaklara gitmiş olabilir bu insan. Size açılacak. Diğer yandan ilişkisi olmayanlar için de ben böyle gerçekten sizi uzaktan böyle takip eden bir insan görüyorum. O insanın size açılmasının biraz daha zamanı var. Hani bu süreçte kendinden emin olmak istiyor. Bu ilişkisi olmayanlar ama kalbinde olan birileri için de şöyle hissediyorum. Bu insan sürekli sizi düşünüyor. Gözü sizin üzerinizde ama sizin onun hayatında bilmediğiniz gizli şeyler var. Hani bu insan kendini herkese açmayı seven bir insan değil. Bu insan hani sırlı bir insan. Bu insan hani Allah yolunda çok temiz ruhlu birisi. Bazı güzel güçleri var. Yani çok temiz ruhlu birisi. Her duyduğuna böyle inanmayı seven, böyle her böyle kulağına gelen şeyleri dinlemeyi seven bir insan değil. Böyle düşünceleri, dedikoduları, varsayımları seven bir insan değil. Hani bu insan bir ara size çok kızmış, böyle vazgeçer gibi olmuş ama hiçbir şekilde öyle bir şey olmamış. Sadece böyle sizin davranışlarınız, yani fikirleriniz bir ara uyuşmamış ama tekrardan güzel bir sürece gireceksiniz bu insanla. Hani büyük bir volkan patlıyor burada. Gerçekten hani bir ferahlamaya gireceksiniz. Böyle sanki hayatınızda bir şeyler dağılmış, böyle ruhunuz, canınız yanmış, acımış. Böyle bir suyun içine girip çıkmışsınız, debelenip durmuşsunuz hayatınızla ilgili ama artık mevcut koşullar değişiyor. 27 Ekim'den sonra hayatınızda birçok böyle mucizeler gerçekleşeceğini görüyorum. Birçoğunuzun mesela işten çıkmışsınızdır ya da işiyle ilgili bir problem vardır.
Bunların hepsi düzelecek. Parayla ilgili sorunlarınız 3,5 haftalık bir süreçten sonra, bir de hissettiğim Kasım'ın 19'undan sonra hayatınızda çok güzel şeyler olacak. Çünkü burada birçoğunuz böyle hani zamanı var ama çok güzel gideceği ülkeler var. Orada ikiz alevinizi ya da aklınızdaki insanla çok güzel şeyler yaşayacaksınız. Kutsal güçlerin yardımı sizinle. Burada ben Amene Resulü duasını yazdığını görüyorum. Birçoğunuzu okumak çok iyi gelecektir. Ama çok korunuyorsunuz gerçekten. Sizi koruyan güçler var. Hiç böyle ikiz alevinizle beraber artık yüreğinizde bir karlı bir dağ var sanki. Ama bir araya geleceksiniz. Birleşmeler, mucizeler çok yakın. Size de yardım eden çok büyük bir melek ve burada da 3 tane aydınlanmış üstad görüyorum. Onların yardımı sizinle. Sadece burada melekler diyor ki yani sen artık güzel düşün, güzel bak. Çok az bir zamanı kaldı. İsminde özellikle Selim olabilir, Samet olabilir, H harfinde ismi olan insanlar olabilir. Bahar, ondan sonra ismi Bahar olanlar, ondan sonra S harfinde olan bayanlar. Sizin için mucizeler çok yakın. İsminin içinde E harfi olanlar. Sizi mükemmel bir süreç bekliyor. Gerçekten korunuyorsunuz. Çok güzel bir evlenme teklifi alacaksınız. Ya böyle o kısmetiniz sizin elinize böyle bir anda gelecek. Bu insan size doğru koşarak geliyor. Yüreğinde öyle bir rüya görecek ki bu insan. Melekler ona böyle ışıktan bir kılıç tutmuş önüne. Bütün engelleri aşıyorsunuz. Çok güzel bir süreç sizi bekliyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim.